Songül Karlı aslen Tokat nüfusuna kayıtlı fakat İstanbul'da doğan bir ünlüdür. Doğum tarihi 15 Eylül 1973'tür. İlk albümünü 1991 yılında sevenleriyle buluşturmuştur. İlk albümü Derman Sendedir. Müzik çalışmalarını uzunca bir süre bırakmış ve daha çok ekranlarda sunuculuk yapmaya başlamıştır. 2007 tarihinde Kanal 7 ekranlarında sunmuş olduğu Cumartesi programı ile sunuculuk yapmaya başladı. 2008 tarihinde Fox TV ekranlarına geçti ve Su Gibi adındaki programın sunuculuğunu yaptı. 2013 tarihinde Fox TV'deki programı sonlandı. Songül Karlı 8 sene boyunca Mustafa Topaloğlu ile imam nikahlı bir hayat yaşadı. 2002 yılında bu evliliği sona erdi. 2005 tarihinde Baykal Gümüş ile evlenmiş ve 2008 tarihinde ayrılmışlardır. Bu evlilikten Efe adında bir çocuğu vardır. 2012 tarihinde çok ilginç bir şekilde evlenmiştir. Sunmuş olduğu programa katılan Metin Yüncü kendisine talip olmuştur ve sunduğu evlendirme programında kendisi evlenmiştir. 2014 tarihinde sunmuş olduğu programa iki eşini öldürmüş kişiyi televizyon ekranlarına çıkartmış olduğu için RTÜK tarafından kendisi ceza almıştır.